PKK terör örgütü başı Abdullah Öcalan, İmralı'da şu an tutuklu olan ve yaptığının cezasını çeken kişi çıktı, dedi ki yarın bu işte bana göre artık son olmalı bu ziyaret. Ziyaretin neticesinde bildiri yayınlandı. Terör örgütüne çağrıdır. PKK terör örgütünü lağvediyorum. Artık örgüt fiilen bitmiştir. Örgüte mensup bütün terör, YPG'si, SDG'si hepsi dahil silahlarını bırakarak teslim olacaklardır. Şimdi bu süreç benim şahsen beklediğim bir çağrı. Yani ben Abdullah Öcalan denilen kişinin o ilk yaptığı İmralı ziyareti sonrası, daha doğrusu yayınladığı bildiride bunu gördüm, hissettim. Zaten herhalde herkes aynı şeyi düşündü. Yani orada ehil olmasından dem vuran, yine aynı şekilde kararlı diyen bir ruhun, bir aklın kağıda yansıdığını görebiliyorsun. Ben bunun aksi bir davranış düşünmüyorum. Yani tutup da anlaşma bozulmuştur, böyle bir çağrı yapmayacağım deme ihtimali yok. Diyeceği yönde de herhangi bir emare yok. Tam tersi diyeceği yönünde çok emare var ve dolayısıyla biz de diyoruz ki bütün işte ülkede yaşayan insanlar, vatandaş, gazeteci, akademisyen olarak burada muhtemelen bu ziyaretler sonrası bir çağrı yapılacak. O çağrıda silahlarını bırakıp örgütün lağvedilmesine yönelik olacak ve bunun neticesinde de sahada bazı gelişmeler yaşanacak. Şimdi bu çağrı karşılık bulur bulmaz bekleyip göreceğiz. Ancak şu var sevgili Hikmet, devlet ne kaybeder böyle bir çağrıyı yaptırmakla? Hiçbir kaybı yok. Niye? Hani biz şuraya odaklamadık kendimizi veya böyle bir açıklama yapmadık. Kardeşim örgüt lağvetmek üzere işte tasfiyesi üzerine bir teklifte bulunduk. İmralı bu teklifi bizim istediğimiz doğrultuda ne ala. Yapmadığı takdirde yapacak bir şey yok, her şeyi denedik, olmuyor deyip kabımıza çekilmeliyiz. Şimdi bu ne bizim, ne devletin, ne bu milletin asla uygulamayacağı bir yöntem. O zaman hani bu uygulanmayacaksa devlet olarak benim kaybım yok. Şimdi Sayın Erdoğan geçtiğimiz gün ciddi açıklama yaptı. Çok ilginç bir açıklamaydı o. Dedi ki biz dedi süreci uhuletle ve suhuletle ve bir kararlılıkla götürmek istiyoruz dedi. Şimdi uhulet suhuletten kastı şuydu. Kolaylıkla zaten demek, Türkçe kavram karşılığı bu. Süreci biz kolaylıkla yürütmek istiyoruz. Bunun için atılması gereken adımlar var. Ben devlet olarak bu adımları atıyorum. Bakın işte hemen Adalet Bakanlığı üzerinden önünüzü açtım. Gittiniz, görüştünüz. Aynı zamanda bütün siyasi partilerle de hala görüşüyorsunuz. Ben bu süreci arka planda pek görülmese de destekliyorum.
Bu ziyaretlerin sonucunda bir noktaya gelmemiz lazım. O nokta aklın işlediği nokta, yani herkesin üzerinde mutabık olduğu örgütün feshi, örgütün lağvedilmesi, örgütün elindeki bütün silahların toplanarak devlet katında bunların bir envanterle, bir sayımla alınması gibi bir dizi tedbirleri siyasi iktidar Cumhur İttifakı deklare etti. Şimdi burada aslında yapılacaklar çok net. Bu eğer çağrı yapılırsa örgüt buna karşılık verecek ve uyacak. Şimdi bu bahsettiğim süreçte yapılan bildiriye baktığın takdirde İmralı şunu söylüyor kibarcası: benim bu örgüt üzerinde hala gücüm etkim var. Beni dinlerler. Ben bu konuda ehilim, yetenekliyim. Böyle bir karşılığım var.
Evet, ilk açıklamada vardı bu. Evet.
Tabii.
Evet.
Böyle bir karşılığım var.
Yapabilirim dedi yani.
Eğer fırsat verildiği takdirde ben bu etkiyi sahada örgütün feshedilmesi yönünde, silah bırakılması yönünde kullanırım.